Hadi. Hadi. Yürü. Yürü. Hadi. Hadi. Veli. İp al gel.
Gel oğlum gel.
He? Şeyi götür. Böyle bak burada.
Yavaş.
Yavaş.
Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel.
Bak birden koşar üstüne.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
Elini sıkıştırmasın abi. Tam pozluk veriyor ya. Tam pozluk. Veli git yanına. Şöyle sen. Az git.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel gel gel. Abi az bundan.
Tamam, tamam abi. Tamam, tamam abi.
Açamıyorum.
Ha, Veli biraz çeksen onu kendine doğru.
Gel oğlum gel gel.
Hadi. Gel. Gel. Hadi.
Ben besledim, ben büyüttüm de benim kızım gel.
Bu yana mı geçelim?
Zeki ver.
Hadi ya. Alıştırmadık bu zamanla.
Yavaş.
Hadi. Gel, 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 gel oğlum, gel. Çık, gel. Hadi. Hadi oğlum. Kaç. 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 Hadi. Çık. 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 Hadi. Yürü. Samanları yakmayın ha. Samanları yakmayın.
Burada diyorum 1 2 3 saat.
Ha, değnek yapıyorsun.
Tamam. Bu çocuk da böyle. Bu çocuk da böyle.
Evet, nasıl gidiyor satışlar?
Satışları hemen hemen bitirdik gibi, yani bitti. Bir 5-6 tane danamız kaldı.
Kaç tane dana sattınız bu zamana kadar?
Bu zamana kadar 25 oldu.
25 tane.
Yani 25 tane danamız.
Talep bu sene çok galiba.
Talep bu sene çok. Bu sene erken başladı talep. Bize talebe karşı gelen müşterimizi çevirmiyoruz. Yani bunu memnun etmek amaçlı. Kesimhanemizi yeniden yeniledik. Daha böyle profesyonel bir iş kesim yapacağız.
Bir tane çok büyük dananız var. Kaç kilodur efendim?
Evet. İsmi Reis.
Reis mi?
Evet.
Kaç liraya satıyorsunuz?
Şu an yani 22-23 lira bir fiyat da bulunuyoruz yani. Yine pazarlık yine şeyimiz olur.
Tam başlıyor.
Bu sene dana fiyatları 13, 14, 15 öyle 17, 18 yani şeyine göre, hayvanın büyüğüne, küçüğüne göre fark ediyor yani.
En uygun ne kadar?
En uygunu 12,5, 13 o civarda.
Koçlarda nasıl fiyatlar?
Koçlarda da 1,5'tan başlıyor, işte 2,5 o civarda. 2 lira. Genelde 2 liralık falan gidiyor. Bunlarda da satışlarımız yine hemen hemen yarı oldu. Bunları da yarı yaptık. Bunlar da daha kurbana daha koç daha biraz kurbana yakın gidiyor. Yani dana biraz erken gidiyor da. Evet.
Fiyatlar geçen seneye göre artış var mı?
Fiyatlarda biraz artış var geçen sene göre. Yani bir 3-4 bin lira bir yani büyük hayvan büyük başta. Küçük başta da 500-600 lira civarında bir artış var.
Zeki Bey ne kadar bu?
2500 hocam.
2500. Ya bize bir şey yap neyse bak kısmet. Biz yıllarca dostuz hep senden alıyoruz. Allah razı olsun. Memnun senden. Kesip biçip temizlik veriyorsun bize.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Ayağımızı alıştırdın. Bir şey yap da hadi hayrını gör diyelim.
2300 hocam size.
Öyle mi? Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hocam.
Hayırlı.